Merhaba arkadaşlar, Tammat Fizik derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizinle 3. ünite hamle soruları 8 hareket problemlerine başlayacağız arkadaşlar. Doğrusal yolda birbirine doğru zıt yönlü hareket. K ve L noktalarından aynı anda birbirlerine doğru hareket eden araçlar birim zamanda aradaki mesafeyi hızlar toplamı kadar azaltmıştır. Buna göre karşılaşma süresi T, KL eşittir V1 artı V2 çarpı T ile hesaplanır. Burada arkadaşlar T zamanda bütün yolun bittiğini düşünelim. Burası arkadaşlar buradaki mesafe V1 çarpı T kadar. Burada ise arkadaşlar V2 çarpı T kadar mesafe var. Dolayısıyla buradaki toplam yolu KL uzunluğunu V1 artı V2 çarpı T ile buluyoruz arkadaşlar. Doğrusal yolda aynı yönlü hareketi inceleyelim şimdi. K ve L noktalarından aynı anda aynı yönde hareket eden iki araçtan arkadan gelen aracın hızı öndekine göre büyük olmak koşuluyla aralarındaki yolu birim zamanda hızları farkı kadar azaltır. Buna göre yakalama süresi T, KL eşittir V1 eksi V2 çarpı T ile hesaplanır. Arkadaşlar V1 hızı V2'den fazlaysa birim zamanda daha fazla yol alacaktır. Dolayısıyla aradaki fark V1 eksi V2 çarpı T ile kapanacaktır arkadaşlar. Örneğimizde daha iyi anlayacağız. Şimdi inceleyelim. A ve B noktalarında bulunan iki aracın hızları sırasıyla 50 metre bölü saniye ve 30 metre bölü saniyedir. Araçlar birbirlerine doğru hareket ederlerse 3 saniye sonra karşılaşıyorlar. Bu iki araç şekilde konumlarından aynı yönde hareket ederlerse A'dan hareket eden B'den hareket eden aracı kaç saniye sonunda yakalar? İlk başta arkadaşlar AB uzunluğunu bulalım. Burada arkadaşlar V1 50 metre bölü saniye ile V2 ise 30 metre bölü saniye ile geliyor. İkisi de 3 saniye hareket edince karşılaşıyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla saniyede aralarındaki fark 80 metre bölü saniye kapanır. 3 saniyede yolu bitiriyorlarsa arkadaşlar 240 metredir aralarındaki mesafe. Şimdi aynı konumdan bu sefer ters yönde hareket etmeleri isteniyor. Yani B'nin bu tarafa doğru hareket etmesi isteniyor 30 metre bölü saniye hızla. Aralarında arkadaşlar 240 metre vardı. Hızları sabit olsaydı bu aynı kalacaktı. Fakat arkadaşlar arada 20 metre bölü saniyelik bir kapanma var. Burada arkadaşlar kaç saniye sonunda 240 metrelik yolun kapanacağını soruyor bize arkadaşlar. Dolayısıyla 20T 240 ise T'yi buradan 12 saniye buluruz arkadaşlar. Şimdi bir desen dene bölümüne geçelim. K ve L noktalarından aynı anda şekildeki yönlerde hareket eden araçlar 5 saniye sonra karşılaşmaktadır. Buna göre KL yolu kaç metredir diye sormuş. Arkadaşlar birisi 40 metre bölü saniye hızla, diğeri 20 metre bölü saniye hızla gidiyor. 5 saniye sonra karşılaşıyorlar. Dolayısıyla aradaki yolun 300 metre olduğunu buluyoruz buradan. İkinci soruya bakalım. Aralarında 80 metre mesafe olan araçlar aynı anda K ve L noktalarından şekilde belirtilen hız ve yönlerde hızlarla geçmektedir. K'dan geçen araç L'den geçen aracı M noktasında yakaladığına göre LM yolu kaç metredir diye sormuş arkadaşlar. İlk başta buradaki aracın kaç saniye yol alacağını bulmak için, araçların kaç saniye yol alacağını bulmak için aradaki zamanı bulalım. 60 eksi 20 farkı 40 metre kapanıyor arkadaşlar saniyede, çarpı t 80 metreye eşit olacak arkadaşlar. 80 metrelik fark kapanacak. Dolayısıyla t'yi buradan 2 saniye buluyoruz. Bu 2 saniyede arkadaşlar L'deki araç 20 metre bölü saniyede 20 metre bölü saniye hızla hareket edecek arkadaşlar 2 saniye boyunca. Dolayısıyla 20 çarpı 2'den LM mesafesini 40 metre buluruz arkadaşlar. Hamle soruları 8'in de sonuna geldik arkadaşlar. Sizler de kitaplarınızdan soruları çözmeyi unutmayın. Kitaplarımıza tammatyayıncılık.com adresinden ya da satış bayilerinden ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.